üşümü Seni bir daha incitmesine izin vermeyeceğim. Ben de Günaydın efendim. Çayınızı koyayım mı? Bihter hanımları bekleyecek misiniz? Hiçbir şey istemiyoruz. Ayak altında dolaşmayın. Kimse yukarı çıkmasın, kimse. Baş üstüne. Hadi ne duruyor. Yiyemiyorum. Lokmalar büyüyor. Tamam canım. Zorlama kendini. Açmayacağım. Bence konuş. Senden haber alamayınca polisi arar falan. Aç en iyisi. Alo. Efendim Adnan. Neredesin? Konuşmak istemiyorum. Bunu nasıl yaptım bilemiyorum. Ben böyle bir adam değilim. Çok, çok özlemiştim seni. Kontrolümü kaybettim. Biter. Buradayım. kendinden uzaklaştırmana dayanamadım. Seni kaybetmek istemiyorum. Dön lütfen. Ya da her neredeysen ben geleyim yanına. Birkaç gün yalnız kalmak istiyorum. Bir karar vermek için kafamı toplamam lazım haksızlık etmeden düşün Aha hoş geldiniz kaçaklar. Siz de hoş geldiniz. Kahvaltı ettiniz mi? Hazırladılar. Ettik. Babamlar içeride mi? Ne yaptığını gördünüz değil mi? Kapı dinliyordu. Biz geldik. Günaydın. Yok bir şey. Özlemedin mi bizi? Baba iyi misin? Evet iyiyim, iyiyim. Firdevs Hanım'ı yakaladık. Nihal. Sizi dinliyordu kapıdan. Hadi yukarı, hadi. Ne güzel karşılama. Hadi, hadi. Abi bir dakika. Baba ben duş alıp çıkacağım hemen. Pelin'le buluşacağım haberin olsun. Tamam. Bir şey olmuş. Öbürü de dinlediğine göre tartışıyorlardı kesin. Bihter'le konuştum. Neredeymiş? İyiymiş. Merak edilecek bir şey yok. Bir süre yalnız kalıp dinlenmek istiyor. Öyle. Adnan Bey. Mesele nedir bilmiyorum ama Bihter daha çok genç. Tecrübesiz. Heyecanlarını kontrol edememesi hep bu yüzden. Biliyorsunuz siz de. Basit şeylere bile büyük tepkiler verebiliyor zaman zaman. Biraz sakinleşince makul düşünecektir o da. Bihter sizi çok seviyor Adnan Bey. Benim holdinge gitmem lazım. özgürüz burada Meraklı gözlerden korkulardan uzak. Uyranlıktan. Artık kim görürse görsün umrumda değil. İnceldi yer bu noktaymış. Koptu, gitti, bitti. mm